Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra bana destek olmak isterseniz de like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz olaylar sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Lori Soares'ten bahsedeceğiz. Lori 31 Aralık 1976'da Kaliforniya'da dünyaya geliyor. Sebebini bilmediğimiz bir şekilde biyolojik ailesi yok ya da onlarla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Kendisine 4 aylıkken Thelma ve Harold çifti evlat ediniyor. Aynı zamanda bu çiftin daha öncesinden evlat edildiği Paul isimli bir çocukları daha var. Yani Lori'nin bir abisi var. Paul o evlat edinileceği zaman çok mutlu olmuş bir kardeşi olacağı için ailesiyle arası çok çok iyi. Normalde aile Kaliforniya'da yaşıyor yine ama 1987 yılında Thelma ve Harold boşanma kararı alıyorlar. Bu boşanma sonrasında da Thelma Lori ile beraber taşınacak. Liseyi bitirmesine az kalmış olan Paul da okulunu değiştirmemek için babası Harold'la birlikte Kaliforniya'da kalacak. Thelma gideceği yer için biraz düşünüyor ve şöyle bir fikir geliyor aklına. Normalde bu aile Mormon bir aileymiş ve Utah'ta Mormonların çoğunlukta olduğu, kiliselerin de bu konuda daha etkin olduğunu öğreniyor Thelma. Bunun için eğer oraya gidersem bekar bir anne olarak beni de ailelerine kabul ederler ve yanımda güvenebileceğim insanlar olur diye düşünüyor. Bunun için 1987'de Lori ile beraber Utah'a taşınıyorlar. Lori lise çağına geldiğinde Orem Lisesi'ne gidiyor. İnsanlar onu gerçekten çok seviyorlar ve direkt arkadaş edinebiliyor. Çok sevecen ve kibar birisi olarak tanımlanıyor. Daha liseye başladığı ilk yıl zaten sınıf başkanı olarak seçiliyor. Bu da onun lisedeki bir tık popülerliğini, arkadaş canlılığını kanıtlayabilecek nitelikte bir şey. Yine lisedeyken beyzbol oynamaya başlıyor ve aynı zamanda aile bütçesine katkıda bulunmak için araba yıkama işlerinde çalışmaya başlıyor. Bu sayede az da olsa en azından kendi okul harçlığını karşılayabiliyor ve annesine bazen yardımcı olabiliyor. Yine lisedeyken bir gün bir kamp oluyor, okul kampı gibi ve bu kampa gittiği zaman orada daha öncesinde de aslında gördüğü ama pek muhabbeti olmayan bir çocukla samimileşiyor. Bu kişi Mark Hacking. Mark'la samimi olması şöyle gerçekleşiyor. Kamptayken Mark ateşi yakıyormuş ve o sırada yanlışlıkla kendi elini yakmış. Ki bu aslında çok da şaşırılacak bir şey değil çünkü genelde sakar biri olarak tanımlanıyor kendisi. Ve bu noktada Lori hemen tüm şefkatiyle Mark'a gitmiş ve ona yardımcı olmaya çalışmış. Yarasını sarmada, temizlemede ona yardımcı olmuş.
Ve bu şekilde aralarında bir sohbet başlamış. Bu sohbet o kadar akıcıymış ki tüm gece boyunca uyumayıp devam etmişler sohbetlerine. Ve bunun sayesinde de aralarında bir ilişki başlamış. O gün ilişkilerin ilk adımı diyebiliriz. Mark'tan biraz bahsetmemiz gerekecek bu noktada. Mark da yine Mormon bir ailenin çocuğu. Babası doktormuş, annesi bir hemşireymiş ve bulundukları bölgede nüfuzlu bir aileler. Çünkü babası hem kilisede aktif, Mormonluk yayma konusunda çok iyi rol oynuyorlarmış ailecek. Hem de bir doktor olduğu için bölgedeki insanlar her hastaneye gittiklerinde ondan çok güzel bir bakım alabiliyorlarmış. Çok ilgileniyormuş insanlarla. Bu yüzden herkes bu aileyi çok seviyor ve bölgede tanınıyorlar. 6 çocukları varmış zaten. Mark da onlardan bir tanesi. Mark da büyümeye başladıkça çok konuşkan bir çocuk olduğu için bu Mormonluğu yayma konusunda ondan destek istiyorlar aile olarak ve o da bunu yapıyor. Hatta Lori ile ilişkileri başladıktan kısa bir süre sonra Kanada seyahatine gönderiyorlar onu. Burada hem Kanada'yı gezecek Mark hem de Mormonluğu yayacak. Ama bu tatil erken bitmek zorunda kalıyor. Çünkü Mark orada yapması gereken şeyleri yapmıyor. Oranın büyüsüne kapılıyor ve Mormonluğa uygun olmayan davranışlar sergilemeye başlıyor. Kadınlara düşkünlük gibi, içmemesi gereken içecekleri içmek, tütün kullanmak gibi şeyler yapıyor. Bu ailesi tarafından ve inandıkları şey tarafından tasvip edilmeyen bir şey. Ailesi bunu öğrendiği için de tatilini yarıda kesiyorlar ve Kanada'ya onu geri çağırıyorlar. Mark Kanada'ya döndüğü zaman normalde ona tepkililer yaptığı şeylerden dolayı. Ama Mark kendince olanları anlatıyor ve yanlış kararlar verdiğini açıklıyor. Zaten iyi bir konuşmacı. O yüzden ailesini duruma ikna ediyor. Ailesi de bu konuyu itibarları sarsılmasın diye kendi içlerinde saklamaya karar veriyorlar. Çünkü dediğim gibi eğer bu duyulursa Mormonluğa uygun olmadığı için kilisedeki ve etraftaki insanlar tarafından yargılanacaklar. Yani yargılayıcı gözlerle bakılacak artık onlara. Eski saygınlıkları kalmayacak. Bu yüzden bu olayın üstünü örtüyorlar. Tabii Lori de Kanada'da ne yaptığını bilmiyor Mark'ın. Ama Mark ona gerçekten aşık. Yani herkes böyle düşünüyor. Ona hayran olduğunu düşünüyor herkes. Kanada'dan döndükten sonra da ilişkileri daha fazla basamak atlıyor. Daha çok birbirlerine bağlanıyorlar ve herkes onların ilişkisine imreniyor. Ve Mark aslında iyi bir insan. Yani şöyle şeyler anlatıyorlar onun hakkında. Mesela hastaneye gidermiş. Özellikle çocuk bölümüne gidip oradaki hastaları iyi hissettirmek için eğlenceli şeyler yaparmış. Kostüm giyermiş, taklit yaparmış, insanlara yardımcı olmaya çalışırmış. Herkes onun iyi biri olduğunun farkında. Yine de bazı şeylere akıl sır erdiremiyorlar. Mesela Mark Lori'yi nasıl etkiledi? Çünkü Lori çok zeki ve mantıklı bir kadın. Ama Mark sakar, işte sürekli tüm amacı eğlenceymiş, gülmekmiş gibi olan bir adam. O yüzden çok birbirlerinin zıttı olduğunu düşünüyorlar. Ama sonra da zıt kutuplar birbirini çeker diye düşünülüyor. Ve bu konuda çifte sürekli şakalar yaparlarmış zaten. Sen bu kızı nasıl tavladın, sen bu kızı nasıl ikna ettin ilişkiye, Sürekli aralarında böyle şakalar geçiyormuş. 1999 yılında çift artık hayatlarını birleştiriyor ve evleniyorlar. Lori borsa üzerine bir işte çalışıyormuş. Bir borsacının yardımcısı olarak çalışıyormuş. Mark'ın işini bulamadım. Çalışıyor mu o dönemde bilemiyorum ama ailesinden zaten maddi destek alıyorlar. Bunu biliyoruz. Mark da okumaya devam ediyor. Hatta 2004 yılında Kuzey Carolina'da bir tıp fakültesine kabul edilmiş. Bu yüzden çiftin de o dönemler taşınma hazırlığı var. Mark'ın okuluna yakın olabilmesi ve gidebilmesi için Kuzey Carolina'ya taşınacaklar. Bu haberle birlikte ailelerine verecekleri farklı bir haber daha var. O da Lori'nin hamilelik haberi. Henüz daha çok yeni bir şey bu. Sadece 1,5-2 aylık bir dönemden bahsediyoruz. Ama bu tabii ki herkes için güzel bir haber. Hem Mark'ın tıp okuyacak olması hem de aileye yeni birinin katılacak olması herkesi çok mutlu ediyor. O dönemler Kuzey Carolina'dan hem iş hem ev araştırıyorlar. Aynı zamanda Lori iş yerine de yakında gideceğinin haberini vermiş. Bu yüzden onlar için bir veda töreni de düzenlenecek. Veda partisi yapacaklar. 18 Temmuz 2004'te bu veda partisi gerçekleşiyor ve herkes çok eğleniyor. Her şey çok normal. Daha sonrasında çift markete gidiyorlar. Evin bazı eksiklerini alıyorlar ve eve dönüyorlar. Ertesi gün saat 10.07'de Mark polis ekiplerini arıyor ve diyor ki eşim evde yok. Yürüyüş için çıkmıştı ama saatler oldu hala geri dönmedi. Onun için çok endişeleniyorum. Polis ekipleri de henüz yeni olduğundan o an için bir işlem yapmıyorlar. Ama saat 10.46'da Mark tekrar polisleri arıyor ve diyor ki ben kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Kendim eşimi aramaya çalıştım ve onun koşuya gittiği bölgede aracını terk edilmiş bir şekilde buldum. Bu noktadan sonra Lori için artık arama çalışmaları başlıyor. Sadece polisler değil, etraftaki herkes Lori'nin aramasına yardımcı olmaya çalışıyor. İnsanlar bu konuda çok destek oluyor. Medya destek olmaya çalışıyor ve haberleri çıkmasını sağlıyorlar. Mark haberler yapılırken oradaki röportajında insanlara ne kadar minnettar olduğunu söylüyor. Çünkü herkes eşinin bulunması için seferber olmuş durumda ve Lori'nin bulunması konusunda umutlu olduğundan bahsediyor. İnsanlar bu acılı eşi destek olmaya çalışırken polisler onunla ilgili aynı fikirde değiller. Mark'tan şüphelenmeye başlıyorlar. Buna sebep olan ilk şey Mark'la görüştüklerinde hatırlarsanız iki arama yapmıştı polislere, 10.07 ve 10.46. Bu aralıkta ne yaptığı sorulmuştu. O da zaten aracı bulduğu için hani arama yapıyordum ve eşimi bulmaya çalışıyordum diyor. Ama fark ediyorlar ki Mark aslında bu sıralarda yeni bir yatak satın alıyormuş bir mağazadan. Ve o mağazanın güvenlik kameralarından bunu teyit edebiliyorlar. Ayrıca Lori'nin çantası, cüzdanı, arabasının anahtarı her şey evde bulunuyor. Lori'nin arabası koşuya gittiği yerde park edilmiş ve terk edilmiş şekilde bulunmuşken hiçbir şeyini yanına almasa bile en azından arabasının anahtarının onun yanında olması gerekirdi. Ayrıca evde kesici bir alet buluyorlar. Üzerinde de kırmızı sıvı bulunuyor. Lori'nin aracını bu sefer incelemeye başlıyorlar ve aracı incelediklerinde fark ediyorlar ki aracın ön koltuğu, yani sürücü koltuğu Lori'nin Sığması gerekenden çok daha büyük bir konuma ayarlanmış. Yani ondan çok daha iri birinin sürücü koltuğunda oturmuş olması gerekir. Ayrıca aracın arka koltuğunda da yine kırmızı sıvı izlerine rastlanıyor. Bunların hepsi de Mark'ı şüpheli konumuna getiriyor. Polisler araştırmalarına devam ederken 20 Temmuz sabahında bir arama geliyor. Bu arama bir otelden yapılmış ve rahatsız olan insanların yaptığı arama. Rahatsız olma sebepleri otelin bahçesinde bir adamın çıplak bir şekilde ayağında sadece ayakkabılarla dolaştığı şeklinde. Yani bu durumdan rahatsız olmuşlar ve konuyu hemen polis ekiplerine bildirmişler. Polisler olay yerine geldikleri zaman bu kişinin Mark olduğunu görüyorlar ve sanki bir psikoz halindeymiş gibi görünüyor. Bu yüzden kendisi oradan alınıp bir psikiyatri kliniğine kontrol edilmesi için yatırılıyor. Ama onu ilk inceleyen psikiyatrist diyor ki eğer psikoz geçirmiş olsaydı bizim genelde yaşadığımız vakalarda bu tarz üzeri tamamen çıplak olacak şekilde bir durum varsa ayağında ayakkabı olmaz. Yani bu sanki bilinçli şekilde ayaklarım da acımasın giyeyim gibi bir şey olarak görünmüş ona. Yani psikoz değil de psikoz süsü verilmeye çalışılmış gibi geliyor bu kişiye. Lori'nin arama çalışmaları Mark'ın da psikiyatri kliniğindeki serüveni başlamışken 21 Temmuz'da polisler ve aile çok ilginç bir şey öğreniyorlar. Mark aslında tıp fakültesine hiçbir zaman kabul edilmemiş, hatta başvuru bile yapmamış. Ayrıca herkes 2004 yılında Utah Üniversitesi'nden mezun olduğunu sanarken o ikinci sınıftayken okulu bırakmış. Ama herkes çok emin onun mezun olduğuna çünkü sürekli ders çalışıyormuş bu dönemde. Sürekli kitapları yanındaymış, derslere katılıyormuş, ödev hazırlıyormuş. Hatta o kadar iyi bir öğrenciymiş ki arada bir şehir dışına çıkıyormuş konferanslar için. O yüzden bu herkese çok garip geliyor. Ama daha sonra ailenin aklına şöyle bir şey geliyor. Mark'ın annesi birkaç sene önce Mark'ın okul harcını yatırmak istemiş ve okulla yaptığı görüşmede onun öğrenci olmadığını duymuş. Yani ödeme yapamamış bu yüzden. Bunun için Mark'ların evini aramış ve Lori çıkmış telefona. Lori'ye Mark'a neler olduğunu sormasını, okula ödeme yapamadığını, çünkü okulda kaydının görünmediğini söylemiş. Bunun üzerine Lori, Mark eve geldiğinde onunla yüzleşmiş. Bu yüzleşmeden sonra Mark arabasına atlamış, çıkıp gitmiş ve Lori onun yerini bulabilmek için arkadaşlarını aramış. Arkadaşlarından bir tanesi telefonda konuştuk ve ağlıyordu, neler olduğunu anlamadım demiş. Lori bir süre aradıktan sonra onu yaklaşık bir saat kadar uzaklıkta bir otelde bulmuş ve araya aile büyükleri de girmiş. Mark kendini açıklamış. Aslında bunların bir yanlışlıktan ibaret olduğunu, kendisinin kaydının okulda olduğunu ve bir şekilde birden yargılanmanın kendisine çok ağır geldiğini söylemiş. Bir şekilde çift uzlaşmış ve barışmışlar. Hiçbir sorun yokmuş onun sonrasında. Bu yeni tıp okuluna kaydolmadığının öğrenilmesi de şöyle gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki aile taşınacak ve yeni bir bebekleri olacak. Bu yüzden Lori bunun finansal olarak altından hemen kalkamayacaklarını düşünüyor. Bunun için Mark'ın kaydolacağı üniversiteyi arıyor. Bunu 16 Temmuz gününde yapmış. Üniversiteyle yaptığı görüşmede Mark'ın kaydının olmadığını öğreniyor. Normalde ödemeyi biraz geciktirebilir miyiz diye sormak için arıyor. Ve ona böyle bir öğrencinin kayıtlı olmadığını söylüyorlar. Bu sefer Lori gerçekten çok üzülüyor. Çünkü ikinci kez başına böyle bir şey geliyor. O gün iş yerinde arkadaşları onu ağlarken görmüşler bu konudan kaynaklı. Ama yine aynı akşam katıldıkları bir partide her şey normal görünüyormuş. Gayet mutlularmış. Hiçbir sorun yok görünüyormuş. Yani sabahki Lori ile akşamki arasında bayağı bir fark varmış. Ve bunun sebebi de öğreniliyor ki Mark Lori'ye demiş ki okuldaki bilgisayarlarla ilgili bir sorun var. Benim orada kaydım var. Zaten kısa süre içerisinde bunu sen de görürsün. Bilgisayardaki sorun yüzünden sana benim kaydımın olmadığını söylemişler. Ve bununla ilgili karışıklığın da yakın zamanda çözüleceğini söylüyor Mark Lori'ye. Bunun sonrasında Lori akşam eve geldiğinde okul yöneticilerinden birine mesaj atıyor ve eşim her şeyi halletmiş, bir karışıklık olmuş, sorun çözülecek yazmış. Ama yönetime attığı mesaj görülmemiş. En azından onun kaybına kadar kimse bu mesajı fark etmemiş. O noktada artık herkesin kafasında bir şeyler oturmuş durumda zaten. Yani Mark'ın bunu yaptığını herkes emin. Ondan bir itiraf alabilmek istiyorlar ve Mark o dönemde hala psikiyatri hastanesinde yatıyor. Bunun için Mark'ın iki erkek kardeşini oraya gitmeye ikna ediyorlar ve Mark'ın olanları itiraf etmesi için onu teşvik etmelerini istiyorlar. İki kardeş de bunu yapıyor. Gidiyorlar ve Mark'la konuşuyorlar. Mark 18 Temmuz gecesi Lori ile bu tıp fakültesi hakkında tartıştıklarını anlatmış ve Lori'nin de okul yönetimine mesaj attığını biliyormuş. Yani Lori'ye her ne kadar karışıklık oldu bu çözülecek demiş olsa da bu yalanın da yakında ortaya çıkacağını biliyormuş, farkındaymış. Bu yüzden uykusunda Lori'yi hayattan koparmış. Ardından bedeni önce bir halıya sarmış, daha sonrasında da çöp konteynerine bırakmış. Bunun sonrasında kardeşler olanları Mark'ın avukatına anlatıyorlar. Avukat da bunu polislere bildiriyor. 2 Ağustos'ta Mark bunların sonucunda tutuklanıyor. 9 Ağustos'ta da suçlaması belirleniyor. Birinci dereceyle suçlanıyor kendisi. Mahkeme devam ederken 2 ay boyunca Lori'nin bedenini arıyorlar ve 2 ayın sonunda belediyeye ait çöp bırakılan büyük bir alanda uzun aramalar sonucunda bulunuyor. Beden çok tahrip olduğu için hamilelik konusunu tespit edemiyorlar bile. Eğer bu tespit edilmiş olsaydı Mark iki kişinin ölümüne sebep olmakla yargılanacaktı ama tespit edilemediği için sadece Lori'den sorumlu olarak yargılanıyor. Mahkemedeyken yaptığı her şeyi yine itiraf ediyor ve itirafının sonuna da şunu ekliyor.
O benim hayatımdaki en güzel şeydi. Başıma gelen en güzel şeydi. Bunların hepsini neden yaptım, neden kendi geleceğimi, karımı o çöpe bıraktım bilmiyorum ve bunu size açıklayamam da diyor. Yani sebebini açıklayamayacağını söylüyor. Çünkü kendisi de ne olduğunu anlamamış. 15 Nisan 2005'te de cezasına karar veriliyor. 30 yıl şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Şu anda cezasını çekmeye devam ediyor. Parmaklıklar ardındayken ailesinin teşvikiyle kendi hayatını kaleme almış. Ve aynı zamanda orada böyle kendi eşyalarını, yaptığı şeyleri falan online'dan satmaya çalışmış. Bu daha sonrasında tespit edilmiş ve engellenmiş. Daha sonrasında Lori'nin abisi Paul şunları söylüyor. Mark'ın başarılı biri olmasına gerek yoktu. Herhangi bir doktor, işte mühendis, avukat hiçbir şey olmasına gerek yoktu. Lori onu olduğu gibi seviyordu ve eğer yalan olmasaydı ilişkileri aynı şekilde aynı güzellikte devam ederdi. Lori onu sevmeye devam ederdi diyor. Bu olaylardan çok sonra Lori'nin evinde bir mektup buluyorlar zaten. Lori muhtemelen olay günü veya birkaç gün öncesinde Mark'a bir mektup yazmış. Bu mektupta da hareketlerini düzeltmesi gerektiğini, yaptığı şeyleri düzeltmesi gerektiğini, yoksa aralarındaki her şeyin bitmek zorunda olacağını, bu şekilde devam edemeyeceğini söylemiş. Burada da zaten Lori'nin söylediği şey tıp akademisine gir, işte bana yalan söyledim bitiyor değil farkındaysanız. Hareketlerini düzelt. Artık yalan söyleme, artık sen olarak karşımda ol. Bunu demek istiyor Lori. Ve o yüzden Paul söylediği her şeyde haklı. Lori defnedildiği zaman ailesi onu kızlık soyadıyla defnediyorlar. Onun onurunu daha fazla lekelemek istemedikleri için. Bu yüzden Hacking değil Soares soy ismiyle kaydediliyor. Ayrıca ailesi Lori'nin vefatından sonra onun okumuş olduğu Utah Üniversitesi'nde maddi durumu olmayan veya geçim sıkıntısı çeken kadınlar için bir burs girişiminde bulunmuşlar. Yine Lori'nin adına yapılıyor bu burslar. Bu şekilde de birçok öğrencinin okumasına yardımcı olmuşlar. Daha sonrasında Lori'nin annesi de Mark'ı affettiğini, çünkü kendini buna mecbur hissettiğini, yoksa içindeki vicdan muhasebesini bitiremeyeceğini söylemiş ve kızının yerini hiçbir şeyin doldurmayacağını, buna asla alışılamayacağını, böyle bir acının tarifi olmayacağını söylemiş. 6 Haziran 2005'te de Mark'ın babası bir açıklamada bulunuyor ve bunun ilk ve son açıklama olacağını söylüyor. Bu açıklamada tamamen yabancı insanlara, bunu dinleyen kişilere sesleniyor ve diyor ki eğer hayatınızda yalanlar varsa sebebi her ne olacaksa olsun bunları hayatınızdan çıkarın. Yalanlarınızı tek tek açıklayın. Bu yalanlarınızı itiraf etmenin sonucu her ne olursa olsun daha sonrasında olabilecek şeylerden çevrenize ve kendinize vereceğiniz acıdan daha hafif olacaktır. Bunu kendinize de çevrenize de yapmayın diyor. Evet, benim Lori ile ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Bir önceki davaya çok benziyor. Bir de Mark'ın tutumun daha öncesinde dinlediğim Chandler Halderson'ı çok anımsattı. Yani yalanın ne kadar tehlikeli olabileceğini aslında gördüğümüz bir dava. Gerçekten çok korkutucu. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Aşağıya benim için bırakabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.